Gözümden yaş geldi bilmem ne için. Gözümden yaş geldi bilmem ne için. Seni çok bekledim sevdiğim için. Seni çok bekledim sevdiğim için. Oy canım canım, oy canım canım. Oy canım canım, oy canım canım. Seni gördüğümde kaynadı kanım. Seni gördüğümde kaynadı kanım. Oy canım canım, oy canım canım. Bir kere gelsen de sevsem seni canım. Bir kere gelsen de sevsem seni canım. Oy canım canım, oy canım canım. Oy canım canım, ben sana hayranım. Oy canım canım, oy canım canım.